Arkadaşlar siz Def kanaldasınız. Bu erken günde erken günde yazlığın arkasında em, gezeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi ay çiçekleri var. Hatta bir tanesini koparayım. Hmm. Kopardım arkadaşlar. İşte bütün çekirdekleriniz ay çiçeklerinden dolayı oluyor. Şimdi şu güneşin battığı doğru taraf şey Gazioğlu köyü. Şurası da Karaeli köyü. Biz geçen tavuklara bakmaya gitmiştik. Tavuklar yoktu. O yüzden bir daha gideceğiz. Hmm. Bu arada arkadaşlar siz de hmm, benim yazdığıma gelmek istiyorsanız Tekirdağ'a gelmeniz lazım. Tek, Tekirdağ Yeni Çiftliğin biraz önü. Ondan sonra Yakamoz sitesi ya da diğer sitelerde de ev kiralayabilirsiniz. Ve her sitenin her siteye özel havuzları var. Biz Yakamoz sitesinde oturuyoruz yazlığı yazlıkta. İşte Yakamoz sitesinden çektim. Geziyoruz. Yani arkadaşlar dönüşe de kopart kopartabiliriz. Ama arkadaşlar şuraya bir bakın. Çok güzel manzara. Babam şimdi bana kamerayı verecek. Bakın arkadaşlar. Buralarda ay çiçekleri işte. Oralarda ağaçlar filan. İşte gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Bildirimleri hemen açıp bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz. Bir de abone olmayı, bir de like atmayı sakın hepsini unutmayın. Görüşürüz.